İyilik bir durum olur diye.
Nasıl bir durum olur diye?
İyilik.
İğnelik bir durum olur diye.
Evet.
Sana söz veriyorum, söz veriyorum. Bana güveniyorsan iğnelik bir durum asla olmayacak.
Olursa ne yapacağız?
Olursa bir daha bana güvenmezsin. Benden hiç gelmezsin bir daha.
Evet.
İğnelik bir durum olmayacağına sana söz veriyorum. Bana güveniyor musun?
Evet.
Endişelenmeni gerektiği bir durum asla yok.
Tamam.
Bana bak, şu an hasta mısın?
Hayır.
Ateşin var mı?
Hayır.
Boğazın ağrıyor mu?
Ağrımıyor.
O zaman niye sana iğne yapayım?
Boğazım ağrırsa yapar mı yine?
Hayır, ateşin çok yükselirse ve şurup içtiğinde ateşin düşmezse ancak o zaman. Şu an öyle bir gerekliliğimiz yok.
Ama.
O zaman korkacak bir durum yok. Tamam mı?
Anne yanımda dur.
Annen duracak. Endişelenecek bir durum yok.
Elini tutsun.
Bana bak. O abiyi on, muayene olmadığı için gönderdim. Sen doktora gidiyorsun, muayene oluyorsun değil mi?
Evet. Bir kere se Seçkin diye bir doktorum var. Onlara da gidiyorum.
Ha, ona da gidiyorsun, bana da geliyorsun.
Nevine de gidiyorum.
Nevin ablana da gidiyorsun.
Evet.
Hayatın doktorlarla geçiyor.
Evet.
Neden?
Çünkü hasta olmayayım diye.
Peki neden bu kadar marazlısın acaba?
Çünkü güzel otur da düşme.
Hı?
Çünkü korktuğum için biraz.
Hayır canım, doktora gittiğin için korkuyor olabilirsin ama neden böyle bu marazlısın? Marazlı ne demek biliyor musun?
Hmm.
Ne demek?
Bilmiyorum.
Ne demek marazlı?
Bilmiyorum ama.
Yakışıklı demek. Yakışıklı ama burnu hep akan adama marazlı denir.
Hı. Ama.
Yani marazlı olduğunu kabul ediyorsun.
Hadi bir gülümse.
Işıkla bakıyorum.
Anne.
Yanındayım.
Anne yanında.
Anne.
İğne
Yanındayım.
Anne elini tut, elini
değil. Bak,
Tabii ki.
tut.
bak, bak, bak.
Yanındayım. Bak bu yakmayan ışık.
Her defasında elli ilk öpücük gibi baştan başlıyoruz. Kafayı da çizdirmişsin. Emin bunu yaparken stres oldun mu?
Hayır.
Ha?
Nasıl model yaptırdın?
Çizik şuramda.
Ha.
Hı hı.
Yani o tıraştaydı.
E, iyi de tıraş olurken korkmuyorsun.
Evet.
E, bundan niye korkuyorsun?
Isıtmıyor, yakmıyor. Hiç korkma.
Evet.
Bitti bu kadar. Kulağın iyileşmiş. Sana müjde.
Oo.
Tamam.
Sıvı yok. Bu kulağına bakıyorum.
Oo.
Aa, bu kulağın da iyileşmiş.
Hı.
Harika.
Ama anne boğazım.
İyi yani.
Burun, ay burun burun.
Önce boğazına bakalım. Önce burnuna mı bakayım?
Evet.
Tamam. Bu ağzın yüzün niye böyle küçük küçük sivilceler var bir sürü? Aslında bunun bir ismi var. Bu ara bir grip, nezle, soğuk algınlığı bir şey geçirdi mi annesi?
Yok, geçirmedi. Ama hep burunlarımız akıyor.
Evet. Biraz genizitin büyük ama hala. Aç bakalım ağzını.
Ama anne genitim büyük olduğu için ne olur?
Tam dokunmuyorum. Aç bakalım ağzını. Aa, hadi bakalım.
Ama gezin, genitim büyük olduğu için ne olur?
Spider-Man gibi ağ atarsın.
Ama hayır. Büyük olduğu için ne olur?
Bir şey olmaz. Ameliyat olmazsın. İğne yapılmaz. Korkma.
Hmm.
Anlaştık mı?
Sonra burnumu yapıp gideceğim ben.
Boğazına bakalım. Korkma. Aç bakalım ağzını. A de bakalım.
Aa.
A.
Aa.
İyi.
Eyvah! Bademciklerin çok güzel.
Tamam.
Harika.
Harika.
Tamam.
Bana bak. Endişelenecek bir durum yok. Bak kulağına baktık. Gözlerime bak. Gözlerime bak.
Gördüm.
Gözlerime bak. Kulağında bir şey yok. Kaçma. Otur, daha sohbet ediyoruz erkek erkeğe.
Tamam.
Kulağına baktık. Şimdi seni bilgilendiriyorum. Sağ kulağın iyi. Sol kulağında hala birazcık sıvı var.
Tamam.
Çok hafif.
Tamam.
Boğazın iyi.
Tamam.
Bademciklerle ilgili bir sorun yok.
Tamam.
Geniz etin normalden biraz büyük.
Tamam.
Ama geniz etini takip edeceğiz.
Tamam.
Ameliyatlık bir durum yok.
Tamam.
İğnelik bir durum yok.
Tamam.
Alerji şuruplarını içiyor musun?
Ama bunun spreyini biraz unutuyoruz. Ondan bir şey olur mu?
Olur. Burun spreyini unutmaman lazım.
Ama biraz unutunca ne olur?
Biraz unutursan geniz etin küçülmez, büyük kalır.
Tamam.
O yüzden burun spreyini yaparsan geniz etin küçülür.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Burun spreyini asla unutmuyorsun. Ama benim vermiş olduğum spreyi kullanıyorsun.
Hangi sprey?
Sabahları. İsimlerini biliyor musun spreylerin?
Moment.
Hmm. Amatix.
Momatix. Onu burnuna sıkıyorsun her sabah kalktığında. Ama annen önce hafifçe burnunu tuzlu suyla, deniz suyuyla temizlesin.
Ama ama temizle, neden temizlesin?
Ama salya sümük varken burnunda spreyi sıkarsak burnuna o sprey etki etmez ki. Önce sümükleri bir temizlememiz lazım.
Ama benim derin suyu spreyim var.
Heh.
Onu sıksın sonra sizin, sonra sizin dediğiniz spreyimi sıksın.
Evet, önce deniz suyuyla annem burnu temizlesin ama çok böyle basınçlı vermesin.
Ama ama benim derin suyu spreyimi sıkayım mı?
Heh. Evet, sık.
Önce onu sıkıp sonra sen dedin e, burun spreyini mi sıkayım?
Evet, önce deniz suyuyla burnunu temizliyoruz.
Tamam.
Ardından o öteki alerji spreyini kullanıyorsun ki geniz etin küçülsün.
Büyürse ne olur?
Geniz etin büyürse ikide bir bana kontrole gelmek zorunda kalırsın.
İşte bir konu. Yani ameliyatlık bir şey olur değil mi o zaman?
Evet, spreyini kullanmazsan, şuruptan içmezsen onu almam gerekir. Ama diyelim ki öyle bir şey oldu. Bundan korkmana, endişelenmene gerek yok ki.
Neden yok?
Çünkü ameliyatın ne olduğunu bilmiyorsun. Sen bilmediğin bir şeyden korkuyorsun.
Evet.
Ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Ee, neden korkuyorsun?
Ben bir kere iğne olmuştu.
Evet.
Ama neden söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü çok fena ateşim çıkmıştı. Geri alerjim olmuş.
Evet. Evet. Ama bak şimdi, eğer ateşin çok yükselirse, kırk derecelere kadar gelirse ve şurup içtiğin halde ateşin düşmezse o zaman senin sağlıklı olman için iğne yapmamız gerekebilir.
Tamam.
Bu bir, yani bu bizim doktor olarak görevimiz, seni tedavi etmemiz gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Korkabilirsin ama daha...
E peki iğne yapmayıp parmağımdan kan aldırırsam, kan alırsam olur mu?
Hı.
Her şeyin o parmağından kan almak başka. Onu hastalığı tespit etmek için yapıyoruz. Buradan tedavi olmaz. Tedavi değil o, tanıyı koymak için.
Evet.
O ayrı. Ama öyle benim için kan, yani ben kulak burun boğaz doktoruyum. Benim kanla işim yok yani.
Evet.
Anladın mı? Hani bizim seninle görüşmemiz belki spreyini güzel kullanmazsan geniz etini almak üzerine olabilir.
Anladım. Ama ama nasıl güzel kullanmazsam?
Zamanında her gün kullanmazsan, unutursan, annene sıktırmazsan, geniz etin büyük kalırsa, kulağında iltihap oluşursa o zaman.
Ama iltihap nasıl oluşur?
İşte burundaki geniz eti büyüdüğü için kulağına giden kanalları tıkıyor, kulağında iltihap oluşuyor.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çak.